<laughs> Kayda basınca direkt, direkt susmamız.
<laughs> Kayda basınca bir dondum. <laughs> Ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Hiç video çekmemiştim daha önce. Ama güzel bir deneyim olacağını düşünüyorum. Şöyle biraz döndüreyim. İşte kanalın da sahibi burada. dört abone.
Sizlerle beraber büyüyeceğiz.
Aynen. Şimdi kahve içmeye gidiyoruz. Kamera nasıl kullanıldığını bilmiyorum. Bay bay. Kayıt bir iki üç kayıt. Şu an kayıt alıyor mu?
Ses ses ses.
Kayıt.
Fış fış kayıkçı, kayıkçının <laughs> Ne kadar komik.
Adam bize bakıyor şu an. Arkadaşlar burası benim mekanım bu arada. Çok uzun zamanlar buraya gelip sadece oturup etrafı seyrediyorum. Bir şeyler yazıyorum ya da bir şeyler okuyorum. Havalı değil.
Doğru söylüyor bu arada. Ben hiç kafeye gelmem.
Yani
Ben daha çok evde takılıyorum, o kafeye geliyor. Şimdi biz şöyle öncelikle nerede yaşadığımızdan bahsedelim.
bahsedelim abi.
Biz North Carolina Outer Banks diye bir yerde yaşıyoruz. Bir adada yaşıyoruz. Şöyle bir tarafımız okyanus, bir tarafımız aa, göl. Yolun sonu da okyanusla gölün karışımına çıkıyor. Bizim işte burada yaptığımız belli başlı şeyler var. Tabii ki de çalışıyoruz, para kazanmak zorundayız. Onun dışında yaptığımız sosyal aktiviteler var. İşte spor yapıyoruz, ne bileyim futbol oynuyoruz. Mert basketbol oynuyor. Onun dışında işte Mert kitap da okuyor. Genel kültürlü <laughs> adam. Ben de öyle şeyler yok.
Boş şeyler arkadaşlar, uğraşmayın.
İşte çok da böyle enteresan şeyler yapmıyoruz. Yaşadığımız yer genel olarak çok sakin, huzurlu bir yer. Çok fazla insan görmüyoruz. Kışın yaklaşık bin kişi yaşıyor. Yazın yine bir yüz bin kişi oluyor nüfus ama kışın düşünün ki bin kişi falan. Sokağa çıktığınız zaman kimseyi görmüyorsunuz. Böyle bir yerde yaşıyoruz.
Peki biz buraya nasıl geldik? Biz burayı nasıl bulduk? Gelişimizde galiba ilk iki günü arabada yattığımızı hatırlıyorum ben. Hani bir benzin istasyonunda arabada yattık arkadaşlar.
Bir gaz, benzin istasyonunda iki gün yattık. Biz buraya bir gelmeden önce biz burada bir şey ayarladık. İş ayarladık. İşverenimiz bize kalacak yer vereceğini de söyledi. Ama biz neyse ki tecrübelerimize dayanarak ikinci bir kalacak yer daha ayarladık. Çünkü ilk yere geldiğimiz gün patladık. Yani işe gittik, işveren suratımıza bile bakmadı. Adam gelip konuşmadı bile. Oradan patladık. Maalesef böyle bir kötü deneyimimiz oldu.
Biraz profesyonel olup telefonumu sessize alacağım, kusura bakmayın. Öyle.
Şimdi hemen şöyle size etrafı gösterelim. Bakın şimdi. Böyle kitaplar var. İşte Mert gibi genel kültür sahibi olan insanlar okuyor.
İşi olmayanlar ve boş takılanlardan bahsediyorum.
<laughs> Şöyle şurada oturuyoruz. Bir de diğer taraf var. Burada da işte birkaç tane yine masa, sandalye falan filan. Küçük bir kafe. Ama bence güzel. Mert'in zevkini seviyorum.
Bıyığında şey var, bir şey var.
Var mı? Bak işte bu hep oluyor.
Gitti galiba.
Bir alsana bir ağzından.
<laughs> Elini alayım istiyorsan ama. Ha.
Sonra geldik işte buraya. Burada Amerika'da yaklaşık dört yıldır yaşıyoruz. Kötü zamanlarımız oldu. Bayağı kötü vakitler oldu. Ama genel olarak çok şey öğrendik. Çok güzel deneyimlerimiz de oldu. Pişmanlık yok.
Pişmanlığımız yok.
Pişmanlık yok.
Ama iki bin yirmi ikiye dönsem kalma kararını bir daha bir düşünürdüm açıkçası.
Ben de düşünürdüm. Büyük ihtimalle de kalmazdım.
Büyük ihtimal ben de kalmazdım. Çünkü okulumu bitirip gelmiştim. İkimiz de okulumuzu bitirip geldik. Ee, nasıl olurdu bilmiyorum ya. Türkiye'de yaşam şu an. Yani insanlardan çok iyi şeyler duymuyoruz Türkiye'de. Tabii ki herkesin şartları, durumu farklı. Belki biz çok farklı bir yerde oluruz.
Bu arada Mert mekatronik mühendisi.
Bilmiyorum.
Robot falan yapıyor yani.
Robot yapıyoruz.
Donan, donan, donanımlı bir arkadaşımız. Ben fizyoterapistim. Hiçbir şey hatırlamıyorum <laughs> fizyoterapiste dair. Sadece lisansım var, o kadar.
Yani şu an Amerika'ya geleceklere tavsiyelerimden biri büyük ihtimalle Eğitimini devam ettirmek olur. Ben şu an bir master programına kayıtlıyım. Ee, Burak da şu an onun üstünde uğraşıyor bayağı. Belki sertifikalar.
Ben de, ben, ben daha çok <laughs> uğraşırım.
<laughs> Sertifikalar daha fazla.
Benim Benim hedefim Green Card veya pasaportu çözdükten sonra Almanya üstünden yüksek lisans yap. Amerika'nın eğitim biraz masraflı arkadaşlar. Yani şöyle kesin bir rakam vermemekle beraber Mert daha iyi biliyor bunları benden.
Hı hı.
Mesela ne kadar gidiyor?
Şu an master'ım yaklaşık yirmi bin dolar civarında.
Toplam yoksa yirmi bin dolar.
Toplam. Toplam yirmi bin dolar civarı. Ailenizin durumu iyi ya da kötü. Gerçekten bu bir etken ama çok fark etmiyor çünkü burada yaşamınızı da devam ettirmeniz gerekiyor. Bundan dolayı hem çalışmanız hem de okumanız lazım. Online okullar daha mantıklı bence çalışanlar için.
<coughs> Yani işin sonunda ödediğin paranın karşılığını alacağını düşünüyorum. Türkiye gibi bir yerde çok almıyorsun.
Hı hı.
Ama biz yani ben şu ana kadar Amerika'da gördüğüm kadarıyla konuşuyorum. Burada karşılığını alıyorsun. Tabi biraz da sana bağlı ama ben alacağını düşünüyorum kanka senin. O yüzden burada okuduğun zaman para çöpe gitmiyor. Çok daha fazlalarını kazanabilirsin. O yüzden burada okumak mantıklı yani. Yüksek lisans mantıklı. Kendini geliştirmeye çalışmak mantıklı. Ha mesela şöyle düşünün.
Hı hı.
Burada yazılım kursu veriyorlar. Tam ismini hatırlamıyorum. Yaklaşık sekiz on bin dolar falan. Onu aldıktan sonra insanlar mesela aylık on bin dolar para kazanıyorlar. Ya da işte yedi bin dolar para kazanıyorlar. Bir kurs alıyorsun sekiz dokuz bin dolar ama karşılığında da bir meslek sahibi oluyorsun ve güzel bir getirisi oluyor. Sonunda diyecekse eğer bugün harcadığın para hani hiç önemli değil. Harca, bence harcamalısın hatta. Gerçekten önemli.
Ya evet, dediğim gibi sonunda değeceğini düşündüğün, düşündüğüm bir bölümse bence de mantıklı. Bölüm ve okulsa bence de mantıklı. Ama eğer zaman kaybettiğini hissediyorsan burada kalmaya değeceğini düşünmüyorum ben. Öyle bir ülke olduğunu düşünmüyorum yani.
Biz bu arada şükür bugün geldiğimiz noktada ikimiz de bir restoranda çalışıyoruz. Mert ön taraf yöneticisi, ben de arka tarafın yöneticisiyim. Yani kötü de kazanmıyoruz. Onun dışında hani bir saygınlık da elde ettik.
Hı hı.
Bu bütün harcadığımız zaman ve çabanın sonucunda. Ama mesela bundan üç sene önce arabayla çalışıyorduk. İşte Uber, DoorDash, işte Amazon Flex. Çok zor ve yorucu işler arkadaşlar. Ben mesela kendi özelimde konuşursam eğer ilk geldiğim sene ben kamyon sürdüm. Amerika ehliyetim yoktu düşünün. Türkiye ehliyetim vardı. Hayatımda kamyon sürmemiştim. Arada bir kamyon sürüyordum. Hale gidip mal alıyordum. Meyve yüklüyordum şeye, kamyonete. Sonra akşam yediden sabah yediye kadar soğukta çalışıyordum. Keza ben bunları yaparken Mert de Ohio'da yaşıyordu. Onun da farklı yine zor şeyleri var, tecrübeleri var. O kendisi bahsetmek isterse etsin.
Ben o günleri hatırlamamak için <laughs> çok bahsetmek istemiyorum aslında. Çünkü gerçekten o günler bayağı zordu ama e, tabii ki şimdi şu videoyu izleyecek insanlar ulan Türkiye'de biz neler yapıyoruz hani onlar bir şey mi falan diyebilirsiniz. Ama psikolojik olarak gerçekten çok yorucu bir süreçti. Ne kadar güçlü olursanız olun yalnız olmak ve bir ülkeye alışmak ve dilini öğrenmek gerçekten çok zor bir süreç. E,
O zaman sana bir soru. En çok zorlayan şey neydi?
en çok
Para kazanmak mı? Dillerini öğrenmek mi? Kültürlerine alışmak mı? Yalnız olmak mı?
Hı hı.
Bir tane bir şey seçersen eğer.
Yalnızlık diyebilirim ya. Yalnızlık çok zordu.
Yalnızlık.
Yani yanınızda yirmi kişi olsun, yirmi beş kişi olsun arkadaşlar, çok fark etmiyor. Yani yalnızsınız orada. Ailenizden uzaksınız ve yeni bir ütopyaya dahil oluyorsunuz. Ondan her şey çok zor. Her şey bayağı zor yani.
Benim için en zor şey neydi? Benim için İngilizceydi. Bu arada Amerika'ya gelmeyi düşünenler varsa eğer kesinlikle biraz İngilizce öğrenip öyle gelin. Hiç bilmeden gelmeyin. İnanılmaz zor. Bazen telefon konuşması yapmak zorunda kalıyorsunuz. Ehliyetle ilgili aramanız gerekiyor. Bankayı aramanız gerekiyor. Ve Amerika'da Türkçe çok önemli bir dil değil. Yani mesela İngilizce bilmediğiniz zaman İspanyolca çevirmenlik alabiliyorsunuz. Çoğu şeyde kurumda alabiliyorsunuz. Devlet kurumlarında. Ama Türkçe hiçbir yerde alamıyorsunuz. New Jersey hariç. Ama oraya da zaten gidip yaşanılmaz. İngilizce öğrenerek gelin arkadaşlar. İki tane zor şey var. Biri yalnızlık, biri İngilizce. Yalnızlık yani çok böyle öngörülebilecek bir şey değil.
Aynen.
Hani arkadaş çevren de olabilir. Yani çok etrafında insan varken yine yalnız hissedebilirsin. O çok hani önlemini alabileceğin bir şey değil.
Hı hı.
Ama dil önlemini alabileceğin bir şey.
Aynen.
Dil çok önemli.
Dil çok önemli kesinlikle ve yirmilerinizin başında geliyorsanız eğer burada çok farklı değişeceğinizin e, şeyini verebilirim, garantisini verebilirim. Yani Türkiye'de şu an yirmi beş yaşında olan bir insanla ben şu an yirmi beş yaşındayım. Burada yirmi beş yaşına gelen insan arasında bence büyük bir fark var. İyi ve kötü. E, sadece iyilerinden bahsetmiyorum ama kötü tarafları da var tabii ki. Özellikle yalnızlığa çok alışıyorsunuz. Yani yalnız olmayı istiyorsunuz. Bilmiyorum bu ne kadar kötü bir şey ama benim için mesela çok iyi bir şey değil. Amerikalılar nasıl? Senin için Amerikalı insanlar nasıl?
Amerikalılar çok bireysel.
Çok bireyseller.
Çok bireyseller, evet.
Aynen.
Yani kim iyi kim kötü söylemeyeceğim. Ama şunu söyleyebilirim. Amerika'da yalnız olmayı öğrenmek zorundasın.
Evet.
Yani yardım olmayacak günler olacak. Araban bozulduğunda arabanı tamir etmeyi bilmen gerekiyor. Yani ya da telefonla eğer bir yerleri araman gerekiyorsa arayabilmen gerekiyor. Çünkü mesela bir Amerikalı arkadaşına gittiğinde yardımın ihtiyacım var dediğinde adam işim var dostum diyebiliyor yani.
Hı hı.
Uğraşmak istemeyebiliyor.
Hı hı.
Ki bunu Türk de yapıyor. Ben biliyorsun ben Türk'ten çok bunlarla çok karşılaştım.
Ya tabii ki. Amerika'da Türklerden hani genel olarak konuşmuyorum ama çoğunluğundan uzak durun arkadaşlar. Neden böyle bilmiyorum ama bizim memleketin böyle bir sıkıntısı var mı?
Şimdi mesela bu çok artık klişe olmuş. Her yurt dışına çıkan Türk, Türklerden uzak durun söylüyor. Mesela belki Türkiye'deki insanlar şey diyordur. Hani abartmayın tarzında bir fikrinde olabilirler.
Hı hı.
Ama gerçekten ya fazlası vardır, azı yok. Ben yine kendimden örnek vermem gerekirse arkadaşlar. Ben bir araba alacaktım. Çok ihtiyacım vardı o sıralar mesela. İngilizce de bilmediğim için bir Türk galerici buldum. Oraya gittim ve inanın adama ilk başta söylediğim şey şu oldu. Tamam belki bu hata, bunu söylememeliydim. Kendimi zayıf gösterdim ama arkadaşlar İngilizce bilmiyorsunuz. Arabadan anlamıyorsunuz. Cebinizde çok para yok. Yani çok da bir seçeneğiniz yok. Bazen mecbur kalıyorsunuz. Neyin mantıklı neyin mantıksız olduğunun bir önemi kalmıyor orada. Adama dedim ki bak ben hani buraya yalnız geldim.
Hı hı.
Yalnızım. İngilizce de bilmiyorum. Senden tek ricam bana çok kötü bir araba verme. Adamdan bunu gerçekten rica ettim. Ya ben çok kötü bir araba vermedim. Ben açık açık hani şey dedim ya lütfen hani dedim beni dedim ya şey yapma dedim adama açık açık. Düşünün arabayı aldım. İki gün sonra arabanın şanzımanının bozuk olduğunu öğrendim. Neyse ki ben o ara arabayı alırken garanti yapmış, yaptırmıştım bir senelik. O yüzden arabayı hemen servise verdim. Sonra şanzımanı düzelttiler. Sonra geri aldım ama düşünün bir ay serviste kaldı. Ben o bir ay para kazanamadım. Çünkü biz arabadan para kazanıyoruz. Bir ay para kazanamadım ve bir hafta önce arabamı tekrar servise verdim. Şanzımanım yine bozuldu. Şimdi ama bu sefer şanzımanımı değiştiriyorum. Ya eskisini çıkarttılar, yenisini takacaklar. Ya arkadaşlar burada işin özetine gelirsek anlatmaya çalıştığım şey gerçekten Türk Türk'ten zarar görüyor. Görüyor yani. İşveren Türkse yine zarar görüyorsun. Arkadaşların yine zarar görüyorsun. Yani birkaç tane kemik Türk arkadaşın olacak güvendiğin, o kadar kanka.
Hı hı. Hı hı.
Başka da olmayacak. Onun dışında elinizden geldiği kadar Avrupalı ve Amerikalı arkadaş kitlesi oluşturacaksınız.
Aynen.
Ya genel olarak az çok burada ne yaptığımız belli. Burada kendinize çok vakit ayırıyorsunuz. Ben o yüzden yaşadığımız yeri seviyorum. Adayı seviyorum.
Hı hı.
Çok fazla arkadaşınız olmuyor. Çok fazla gezemiyorsunuz. Etrafı göremiyorsunuz. Yani gezecek görecek çok fazla yer yok. Ama trafik yok, insan yok, pahalı bir yer değil.
Hı hı.
Para kazanmak kolay. Yani şöyle düşünün. Ben bir iki hafta şimdi evde olacağım. Bu videoyu editleyeceğim. Ne bileyim kitap okumayacağım.
Evet.
<laughs> Müge Anlı izleyeceğim.
Müge Anlı seyredeceğiz ikimiz de.
Aynen öyle. Birkaç şey. Amerika'ya gelecek oluyorsanız eğer, <clears throat> gelmeyi düşünüyorsanız umarım fırsatlar çıkar karşınıza. Amerika için konuşmuyorum. Yurt dışı için konuşuyorum. Dili öğrenin. Yalnız kalmayı öğrenin. Problem çözmeyi öğrenin. Duygusal olmamaya çalışın. Kendi başınıza vakit geçirmeyi öğrenin. Ya bireysel olmayı öğrenmeniz gerekiyor kısacası.
Hı hı.
Çünkü gün gelecek yalnız olacaksınız. Onu öğrenmek zorundasınız.
Konuştuğun konu gerçekten çok güzel. Ben sadece şeyi merak ediyorum. Bu acaba olduğumuz yerle mi alakalı? Yoksa yurt dışında olduğumuz için mi böyle? Olduğumuz yerde birazcık insanlardan izole olmaya yakın bir yer. Ne düşünüyorsun?
Kısmen katılıyorum söylediğine.
Hı.
Bence haklısın. Sadece benim buradan önceki deneyimlerime dayanaraktan söylüyorum. Evde dört kişi yaşıyordum.
Aha.
Ben o dört kişinin içinde yalnızdım. Hani yardım eden yoktu. Yardım sorduğumda suratını çevirenler vardı öyle.
New York'tan bahsediyor arkadaşlar. Kendi ailesinden bahsetmiyor.
Evet, New York tarafından bahsediyorum. O yüzden etrafında kaç tane insanın olduğu aslında bazen hiçbir şey değiştirmiyor.
Hı hı.
Yalnızsan yine yalnızsın. O yüzden dediğim gibi en güzel şey bazen yalnız kalmayı öğrenebilmek. Kendi sorunlarını kendin çözebilmek.
Aynen.
Ya yanında sağlam bir adam olsun mesela. Benim için arkadaşlar o Mert. Sağlam bir adam olsun. Yardım ihtiyacın olduğunda hani yardım isteyebil, alabil.
Ha.
Ama sen yine de tek başına kalmayı öğren. Ben bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Ve bunu eğer yapabilirseniz yarın bir gün Türkiye'ye döndüğünüzde bunun yine hayatınızda çok faydası olacağını düşünüyorum.
Evet. Kanka burada böyle bir açış yaptım. <laughs> Onu kesersin ya. Bir blur falan koyarsın. Kusura bakma. Tam konunun arasında arkadaşlar saçma bir hareket yaptım.
Yok.
Peki İstanbul hayatın nasıldı?
İstanbul hayatım çok
Ben İzmirliyim, o İstanbul'da arkadaşlar. Ondan ikimizin hayatı da çok farklıydı. Yaşam biçimi.
İstanbul hayatım çok renkliymiş. Ben bunu burada öğrendim. O zamanlar farkında değilmişim. O zamanlar metropolün içinde yok olmuşum gibi hissediyordum. Ama bugün dört sene öncesine baktığım zaman diyormuşum ki ben ne kadar güzel bir yerde yaşıyormuşum. Bunu kendime söyleyebiliyorum şu anda.
Evet. Hı hı.
Ama işte bak yine aynı noktaya geldik. İstanbul'da çok büyük bir topluluğun parçasısın. O bireysel ruha kapılamıyorsun.
Evet.
Kendine vakit ayıramıyorsun.
Hı Hı hı.
İşte zamanın çoğu top taşımalarda geçiyor. Ya ben onu hissettim şahsen. Burada bireysel olmayı öğreniyorsun.
Hı hı.
Çünkü insan yok, çok fazla araba yok, bir kalabalıklık yok. Yani yardım eden yok. O yüzden işte daha çok hobi ediniyorsun, kendini geliştiriyorsun. Ya buranın dediğim gibi kalabalığın da sana kattığı güzel şeyler var. Yalnızlığın da sana kattığı güzel şeyler var. Ben kalabalığı yeterince aldım. Şu anda yalnızlığı öğreniyorum, oradan alıyorum. E şu ana kadar keyif aldım diyebilirim. Keyifli ilerliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama işte bakalım ne kadar daha gidecek böyle.
İstanbul dediğin gibi çok kalabalık bir yer ve senin hani çok farklı bir arkadaş grubun varmış. Ondan dolayı çok büyük bir kalabalıktan böyle bir yalnızlığa düşmek insana büyük şeyler katabilir. İyi ve kötü anlamda. Bunu
Ama <laughs> İkimiz de kıza, kızaraktık. <laughs> Güzel, güzel bir hanımefendi içeriye girdi.
Harika. <laughs> Aynen aklıma gelmedi.
Bak mesela sana bir soru daha. Özgüven olarak neler değiştiğini düşünüyorsun kendinde?
Hı hı.
Ne oldu? Azaldı mı? Arttı mı? Kendinle daha barışabildin mi?
Hı hı.
Bana çok iş çıktı. Çok kesecek. <laughs>
<laughs> Aynen. Ya özgüven konusunda aslında konuşacağım çok fazla şey yok ama özdeğer konusunda çok fazla konuşacağım şey var. Özdeğerim gerçekten art. Türkiye'de şeyi fark ettim. Hani nasıl bir insan olursan ol ya da nasıl bir kişiliğin olursa olsun onay bekliyorsun. Bir onay arayışım var.
Takdir edilme duygusu.
Ee, bir takdir edilme duygusu, bir onay arayışı, bir statü algısı var. Ama burada o duygumu kaybettim ve ben bu konudan çok mutlu. Tuzuma gelmeden bunu öğrendiğim için çok mutluyum. Bu öğrenilmesi gereken bir şey. Hani direkt doğduğunda edinilen bir şey. Ee, ondan Amerika'nın bana kattığı şeylerden biri de özdeğerimin güçlendirmek, değerlerimin çok farklılaşması yani diyebilirim.
O zaman, o zaman sana bir soru daha geliyor.
Hı hı.
Sence öz değerinin artması Amerika'dan dolayı mı yoksa yaşadığımız adadan dolayı mı?
Yaşadığımız adadan değil ama tanıştığım insanlardan, yaşadığım insanlar, beraber yaşadığım insanlardan olabilir.
Bunu şeyden dolayı soruyorum. Ben de senin gibi düşünüyorum. Aynı şey bende de oldu.
Hı hı.
Şu an kimseden takdir beklemiyorsun.
Hı hı.
Bence yine yalnızlıktan. Takdir edecek kimse yok etrafında.
Hı hı.
Ya bir şey yapıyorsun ve yapıyorsun. Yani hiçbir şey umurunda olmuyor.
Hı hı. Yani
Şu an olduğum noktada olduğum kişiden gerçekten mutluyum.
çok güzel bir şey. Bunu söylemen aşırı güzel bir şey. Peki Türkiye'nin güzel yönleri ne? Aslında güzel bir konu.
Türkiye'nin çok güzel yanları var bu arada.
Çok güzel yanları var.
Bu arada ben ezdiğimizi düşünmüyorum. Aynen.
Ezmedik ama biraz yerdiğimizi düşün.
Şöyle iki tarafında farklı özellikleri var. Türkiye'nin de çok güzel özellikleri var. Buranın da çok güzel özellikleri var. Ama Türkiye'de dediğim gibi bir olay var. Biz işte ona çok dokunduk. İnsanlar birbirlerini çok yargılıyorlar, çok eleştiriyorlar. Burada o yok. Benim en çok hoşuma giden şeylerden biri bu bu arada. Türkiye'nin güzel yanları ne? Türkiye'de dostluk gerçekten var.
Gerçekten var.
Arkadaşlık, dostluk, ya insanlık diye bir şey var Türkiye'de.
Evet.
Türkiye'de bu değer daygıları hala devam ediyor.
Değerlerimiz daha farklı.
Mesela bu, bu çok güzel bir şey.
Aynen.
Burada böyle bir şey yok.
Aynen. Ya ben mesela üç yıldır beraber olduğum bir Türk arkadaşımla üç yıldır beraber olduğum bir Amerikalı arkadaşım karşılaştırdığımda çok büyük farklar var. Yani paylaşabildiğim şeyler bu dille alakalı değil. Paylaşabildiğim şeyler, konuştuğum şeyler, yardım istediğim şeyler ya da ondan beklediğim duygular arasında çok büyük farklar var.
Ya biz biz arkadaşlar Türkler olarak birbirimizin ne hissettiğini işte önemsiyoruz.
Hı hı.
Tamam, eleştirme kısmını geçtim. Onun dışında ne hissettiğimizi önemsiyoruz. Küçük bir örnek vereyim. Ben ev arkadaşıma mesaj attığım zaman adam beni görmezden geliyor yani.
Evet.
Düşünün hani bu arada adamla iyiyiz.
Evet.
Ha, daha dün sabah beraber oturduk, sohbet muhabbet ettik.
Hı hı. Hı hı.
İyiyiz ama bunların umurunda değil yani. Sen mesaj atmışsın işte cevap vermeli miyim?
Aynen.
Acaba çocuk ne düşünür? Bunlar umurlarında değil. Çocuk ne yapmak istiyorsa onu yapıyor. Cevap vermek istemiyorsa vermiyor.
Hı hı.
Ya da mesela muhabbet ediyorsun, çok saçma bir yerde bitiyor.
Hı hı.
Çünkü adam sana cevap vermiyor. Mesela biz de öyle değil. Biz düzgün bir şekilde bitirmeye özen gösteriyoruz. Sana tebessüm attı.
Yok ben buraya bak.
Fark etmez. Sana tabii.
<laughs>
<laughs> Yine de sana tebessüm attı. <laughs> Kız geçti şimdi dışarıya çıktı.
Evet, konuştuğun konular hakkında haklısın ya. Tabii ki Amerikalıların da güzel yanları var. Ama bizim Türk arkadaşlığı, Türk kültürümüz. Gerçekten ben Türkiye'de doğup büyüdüğüm için çok şanslı hissediyorum ya.
Yani biz ne konuşursak konuşalım burada. Buranın güzelleri de olsun. İşte Fransa'nın da güzel yanları olsun. Almanya'nın da güzel yanları olsun. Hiç fark etmez. Ya bizim bir tane evimiz var. O da sahip olduğumuz en güzel şey. E, gerçekten ben ülkemi, topraklarımı çok seviyorum.
Mertcan Bahar arkaya Türk bayrağı ekliyor ya böyle dı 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 dı.
Arka... <laughs>
Ee, keselim mi kanka?
Ay, ay.
Birazcık dinlenelim bence.
Tamam, tamam kanka.
Tamam.